Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bartman Ben Caner kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzu da görmüş olduğunuz gibi gene ceylan açılışı yaptık. Umarım e, keyifli bir video olur. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi jerseyler otlarını yiyorlar. Bu arada küçük minik jerseylerimiz var. Gel, ne yapıyorsun? Arkadaşlar malum kış ayındayız. Gelin biraz da dışarıları göstereyim sizlere. Bayağı güzel kar yağıyor şu anda ama kameramızda pek gözükmüyor gibi. Şimdi bu tarafta mısır sılajlarımız var arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz dağın ardında. Sılajları alırken boş yerim yoktu. O yüzden mecburiyetten bu tarafı koymak zorunda kaldıydık. Bayağı zor oluyor. Çadır ağır olduğu için bakın üstünde kar durmuyor. Aşağıya düşüyor. Direkt benim önü yolu kapatıyor yani. Mecbur her gün gelip burayı açmak zorundayız. Maşallah bayağı bir de kar yağdı yani. Şurada dizlerime giriyor. Yarım santimden fazla. kırk santim elli santim civarında var. Mısır sılajlarım da burada görmüş olduğunuz gibi karın altında. Kar manzaramız da bu şekilde. Çadır ardı çok şükür kardan kaynaklı herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel. Evin çatısı falan komple kar ama bunun üstünde hiçbir şekilde kar kalmıyor. Daha da güzel yerin içerisi gayet sıcak arkadaşlar. Yani çadır ağır sıcak olur mu olmaz mı? Aslında bir nevi sera mantığı var. Sıcak oluyor yani. Tabii kötü yanları da var, yok değil. Zaten ilerleyen videolarda sizlerle de paylaşırız. Ama bu kış gerçekten çok güzel geçiyor. Yani olumsuz yanları olsa da. Yani kışın hayvancılık yapmak gerçekten zor. Özellikle süt hayvancılığıysa. Sabah geliyorsunuz buz gibi hava. Elleriniz donuyor adeta ama yapacak bir şey yok. Bizim meslek böyle. Buranın manzarası da ayrı güzeldir. Evet arkadaşlar, şimdi ahıra doğru geçelim. Bakın şu üstte dediğim gibi kar kalmadığı için hepsi buraya yığıldı. Yani her gün temizlemem gerekiyor ama bu iyi bir şey tabii. Üstünde kalmasından iyidir. Bakın şurada benim cefakar Maruti. Kardan adam oldu bildiğiniz.
Kez. Cimcibe ne yapıyorsun? Ceylan'ın boynuz yakma işlemi başarısız oldu arkadaşlar. Ben de çok irdelemedim. Bu şekilde kalacak. Bakın şöyle tıraşladık. Boynuzlarını körlemeye çalıştık ama tutmadı. Diğerlerinden biraz daha büyüktü. Diğer ikisini de başarılı bir şekilde yaptık ama bunda olmadı. Çok da e, şey yapmaya da gerek yok yani. Bir tanesi de boynuzlu olsun. Kışın hayvancılık böyle arkadaşlar. Biraz zor oluyor dediğim gibi ama yapacak bir şey yok. Şimdi e, çayır getirmesi de biraz zor burada. Eski ağrım var benim. Oradan getiriyoruz çayırları. Sen ne yapıyorsun kış? Acıktın mı? Hı? <laughs> Şşt. Reis sakin ol. Şimdi arkadaşlar bunlar yaklaşık bir bir aya geçtiler. Yani kırk günlük falan oldular artık. Nasipse şurayı yapacağım onlara. Biraz daha kendilerine gelsinler diye bu şekilde e, ayrı ayrı koydum. Biraz daha bağışıklıkları güçlensin diye. Nasipse dediğim gibi şurayı onlara yapacağım. Şöyle küçük bir çit. İçeriye atacağız bunları. Orada atlayıp zıplayacaklar. İşte önlerine buzağı başlangıç yemidir. Zaten çayır otu şimdiden vermeye başladım. İşte sularıdır. Güzel bakım yapacağız. Nasipse bunları büyüteceğiz. Şimdi burası benim eski ağırım arkadaşlar. Çadır ağrı yapmadan önce kullandığımız çadır. E, hayvan ağrı. Samanlığım da buradaydı benim. Eskiden güzel oluyordu. Hiç dışarıya çıkmadan direkt çayırları falan alıp hayvanların önüne atabiliyorduk. Ama artık maalesef bu olay yok. Buradan alıp da oraya taşımamız gerekiyor. Kar yağmadan önce almıştım bir yirmi balya. Ama onlar da bitti. Mecbur şimdi her gün ikişer, üçer, beşer taşıyacağız. Bakın bu şekilde samanlığımız var. Yani buradan ikişer, üçer, beşer akşamdan atıyorum içeriye. Sabahtan uğraşması olmasın diye. Sabahleyin gerçekten çok soğuk oluyor. Geçen sene kar yağmamıştı ama bu sene çok şükür yağdı. Baya baya da yağdı. Bakalım bizim Güneş Bey ne yapıyor? Güneş! Güneş! Pişt! Delikanlı. Güneş! Adam uyuyor. Hiç keyfine dokunmayalım.
Evet arkadaşlar. Kardan adam Maruti. Maruti'nin kışlık lastikleri yok. O yüzden hiç temizleme gereği duymadım <laughs> arkadaşlar. Böyle kaldı. Yani bu kadar karda bu arabanın gitmesi imkansız. Gelin şimdi size tavuklarını da göstereyim. Bizim eski kümesimiz buradaydı. Ama oraya aşırı derecede çamur olduğu için evin bütün oluk suları oraya akıyor. Mecbur eski ahıra koyduk onları da. Evet arkadaşlar. Eskiden Jersey'lerin kaldığı yerde artık tavuklar kalıyor. Şşt, dur. Gençler ne haber? Bildiğiniz kümes oldu arkadaşlar burası. Baktık orada yumurtlamıyorlar doğru düzgün. Bayağı bir kestiler yumurtayı. Burada yaklaşık bir yirmi tane e, tavuğumuz vardır. Şşt. Dur lan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Biliyorsunuz birkaç gündür video atamadık maalesef. İstedim kısa da olsa video atalım. İzleyen herkese şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.